Şimdi önce kütüphanemize bir ses alalım arkadaşlar. Import library diyoruz. Masa üstünde iki tane WAV dosyamız var. Bunları ben Windows'un ses dosyasından buldum. Bu ikisini de alalım. Şeyi aldık kütüphaneye. Şu sesi çalışma esnasında kütüphaneden buraya aktaralım. Bunu yapmak için oyunda yapmıştık, hatırlayın, o roketleri kütüphaneden alıp ekliyorduk ya. Properties diyorum. Siz açtığınızda şu şekilde bir pencere gelir karşınıza. Burada sesle ilgili çeşitli özellikler var. Buradan Advanced seçeneğini tıklıyoruz arkadaşlar. Advanced seçeneğini tıkladıktan sonra Export for Action Script seçeneği var. Bunu açıyoruz. Her ikisini de aktif hale getiriyoruz. Şurada class name direkt dosya ismi olarak belirtmiş. Nokta wav'ı silelim. Tada olarak kalsın ses. OK dedik. Artık sesimiz bakın export özelliği, linkage export özelliği açıldı. Çalışma anında sahneye alabilirim. Bunu da bir düğmeye basınca ya da düğmenin üzerine gelince sesi çalacak şekilde bir event aktaralım. Bu düğmeye de bir isim verelim. İsmi ses olsun. Şimdi artık buna kod yazabiliriz. Şunu kapatalım. Ne yapacağız? İlk önce sahneyi durduralım. Bir değişken tanımlamamız lazım. Var sesim diyelim değişkenin ismine. Orada class name'i tada olarak bırakmıştık. Hatırladınız mı? Değişkeni tanımladık. Artık event ekleyebiliriz. Düğmemizin ismi neydi?
Ses.
Ses çal diye bir fonksiyon tanımlayalım. Şimdi artık yapmam gereken şurada tanımladığım değişkeni sadece ses komutlarıyla çalmak. Mesela sesim nokta play diyorum. Bilgisayarın sesi açık mı onu bir kontrol etmem lazım tabi. Evet, şimdi belki duyulmayabilir size. Ne yapıyor bakın, üzerine tıklayınca oradan değişken olarak yaptığımız sesi alıyor. Şeye aktarıyor. Bununla ilgili birkaç komut daha var. Mesela sesim nokta close dersek ne yapar? O çalan sesi durdurur. Tabi bizim burada sesimiz neydi? Çok kısa, 1-2 saniyelik. Diyelim ki bir 20 saniyelik bir ses attınız. Çal düğmesine bastınız. Çalmaya başladı. Bir tane de stop düğmesi attınız. Stop düğmesine basınca da bastığında sesim nokta close derseniz sesi kapatıyor. Şimdi buradan yola çıkarak önceki haftalarda yaptığımız o oyunu düşünürsek, oyunda ne yapıyorduk? Mesela bir füze sesi. Füzeyi neyle atıyorduk? Space tuşuyla atıyorduk değil mi? Ben bu değişkeni şurada sesim nokta play dersem space tuşuna basıldığında ne yapacak? O füze sesini sahneye ekleyecek. Anlatabildim mi? Şimdi ödev olarak bunun videosunu vereceğiz internette. Ödev olarak sizden şunu istiyorum. İnternette çeşitli müzik enstrümanlarına ait sesler var. Yani gitarından tutun da sazına kadar, piyanosuna kadar. Do, re, mi, fa, bunların inceleri, kalınları, müzikle uğraşan arkadaşlar daha iyi bilir. Bu sesleri bulun. İnternette mevcut. Google'da arattırın. Sahneye tuşlar yerleştirin. İşte do için, re için, yani notalar için, her bir nota için tuşlar yerleştirin. Aynı şekilde inceleri, kalınları varsa onlar için tuşlar yerleştirin. Bir nevi bir piyano yani. Bu tuşlara bastıkça o sesleri çalsın.
Tamam mı? Ödeviniz bu. Basit bir şey. Zor gibi gelebilir. Fakat yapacağınız iş bu. Mesela şuraya sesim değil de do sesini export edip şuraya do diyeceksiniz. İşte do düğmesine basılırsa do nokta play, re nokta play. Her düğme için bir event yazıp olayı halledeceksiniz. Oldukça basit bir ödev. Zevkli bir ödev. Birkaç yıl önce de böyle bir proje yapılmıştı Flash dersinde. O şey için yapmıştık şunu. Batarya mıydı bu? Batarya için yapılmıştı. Buna benzer bir uygulama ödevi bekliyorum. Bu da haftanın ikinci ödevi.